Bir Intelligenz in diesen Waschmaschinen
Öffentlichkeitsarbeit gemacht.
Almanya'nın Köln kenti yakınlarındaki Brensberg kasabasında bir araya gelen akademisyenler, Almanya'dan yapılan tersine göçün nedenlerine ışık tuttular.
Das Forschungs- und Entwicklungslabor der Welt zu werden.
Düzenlenen sempozyumda Almanya'da yaşayan Türk kökenli göçmenlerin üçte birinden fazlasının Almanya'yı terk etmek istediği, tercih edilen ülkeler arasında ise en çok Türkiye'nin olduğu belirtildi.
Deutschland besucht, hat sein Studium in Deutschland absolviert, hat
Sempozyumda ayrıca akademisyenlerin Almanya'yı terk etmesinin nedenleri, Alman toplumunun bu göçle neler kaybettiği ve Türkiye'nin neler kazandığı gibi konular tartışıldı.
Ich möchte euch beiden bitten, jetzt kurz uns euren Lebens...
Toplantıya konuşmacı olarak katılanlar da tersine göç akımının nedenlerine ışık tutmak için kendi hayatlarından örnekler verdiler.
Wie kann man beide Länder, also wie kann man das kombinieren?
Panelde ayrıca son yıllarda Almanya'yı terk edenlerin istatistiki bilgileri verildi.
Vormittag hingesetzt in meinem Büro, mich vorbereitet auf heute Abend und hoffe, es.